Herkese selamlar dostlar. Uzun zamandır konuşamıyorum bak. O kadar uzun süredir video çekmemişiz ki konuşmayı unutmuşum. Video çekmiyorduk. Evet, 2-3 haftadan sonra sonunda bir güneşi gördük. Bir video paylaşalım dedik. Bugün köpeklerle gene sokağa ineceğiz. Öncelikle size yavruları göstereceğiz. Gel. Yakın çek. Adam biri almış. Ya ne kadar pis ortam. Ulan bez var, sünger var. Pis ortam ne? Bezle sünger işte. Ne bekliyorsun? Dışarıda hayvan bakıyoruz. Yani videoda öyle gözüküyor da normalde temiz yani. Çok da pis değil. Evet, Dogo'ya bakalım şimdi. Devam edelim. Dogo'nun yavruları dev gibi. Bunu nereden göstereceğim lan? Çekme. Yaklaş biraz. Şşş, dur. Nasıl gözüküyor mu? Evet, 4 tane yavru var. 2 erkek, 2 dişi, babalık hakkı 2 tane erkek verdik. Diğerlerini zaten kaybettik. Köpek sayısı fazla oldu mu bir de ilk doğumu olduğu için hayvanın onları bakamaması normal. Evet, Snow zaten Leke hala düşman. Şimdi Snow'la Leke'yi aşağı indireceğiz. Bekleyin. Hey. Tamam.
Götür şunu artık. Götür. Hadi. Yapma sen ipi. Dogo vs Pitbull. İlk tanışma,
Arkadaşlar inşallah çektin abi o videoları da. Yani boşa gitmedi bu emekler. Abi kabloyu biraz uzatsana. Ha. Aa uzunmuş bayağı. Aa iki mikrofonlu. Sistemi bayağı geliştirdik arkadaşlar. Hepsi sizin için. Hepsi siz izleyicilerimiz ve ailemiz için. Biliyorsunuz Dogo ne zamandır bizde. Hala alışmadı lekeye.
İlk tanışma.
Çok problem çekiyoruz. Ayakkabılarım yırtılıyor. Pumalar yani. Hani YouTube'dan falan gelirimiz de yok. İzleyin ki gelirimiz olsun. Bu çocuk yeni pumalar giysin. Yeni Adidas'lar. Ve daha da canla başta çeksin.
<laughs> Tamam, bırak bırak.
Çok büyük. Yani köpekleri dövüştüren bir insan olsam bir kangalla kapıştırabilirdim. Daisy! Daisy, lekeci. Ayakkabım yırtıldı.
Evet, bunları şimdi sokakta birbirlerine alıştıracağız. Bakalım nasıl yapacağız. Bu iki manyak. Sıkı tut. Açılır mı açılır. Tamam hadi hadi yeter.
Lekenin ayakları titriyor.
Hadi. Oo nasıl duruyor var ya.
<laughs> Oğlum dur, beni de yemesinler adam bunu.
Ya beni tutacak şimdi Ömer abi.
Çok güçlü.
Ömer önden sen git Ömer.
Dızcı Ömer mi daha iyi saldırıyor, Dogo mu?
Bu çocuk Alman olsa beğenirdiniz değil mi? He?
Buyurun buyurun mikrofona konuşun Ömer Bey. Buyurun mikrofona konuşun.
Gel, kaslarım olsa beğenirdiniz değil mi? Ama ben kassızım. Ve bu köpeği tutacak kadar <laughs> gücüm var yani.
Ben Ağrılıyım. <laughs>
Tamam.
Mikrofona konuş.
Lekenin bacakları titriyordu valla. Benim de titredi ama yalan yok. Çünkü tasmaya güvenilmiyor arkadaşlar. Biz kapıştıran insanlar değiliz.
Bir de iki tane taktık özellikle.
İki tane olmasına rağmen.
Kral Sadık! <laughs>
Sadık selam ver takipçilere.
Kral! Rahat dur lan.
Ben lekeden daha çok korkuyorum.
<laughs> Bacağınız titriyor, bacağınız titriyor.
Bu iki manyağı nasıl alıştıracağız ya?
O kadar şey değil ha.
Kral Sadık Bey buyurun, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hemen size mikrofonu uzatıyorum.
Ya biraz zahmetli olacak ama biz köpeklerimizi sosyal yetiştiriyoruz.
Sen
Bu biraz vahşi de lekeyi görüyorsunuz.
Keşke et yiyip gelseydim de güçlenseydim, gücüm yetmiyor.
Her şey çok güzel olacak. Devam.
Ya bırak ya.
Siyaset şey.
İETT'lere zam yaptınız. <laughs> Anamız ağlıyor, öğrenciyiz. İddia var mısın? Lekeyi döver.
Devam etsin.
Döver. Kardeşim onu bağla getir tarlada kapıştıralım.
Çağır çağır.
Köpek senin mi?
Tarlada gel kapıştıralım, bir deneyelim.
<laughs> Ömer diyor ki kardeşim onu getir diyor, tarlada kapıştıralım diyor.
Abi ya.
<laughs> Manyağa bak, sanki biz köpek dövüşçüsü müyüz?
Getirsen onu, bağla getir tarlada.
Getirme lan, dalga geçiyor.
Biz köpek mi dövüştürüyoruz?
Hayır ama merak ettim köpeği.
ay hoş mu?
Yani bir merak ettim vallahi.
Evet çek kardeşim.
Kardeşim kendine iyi bak. Tamam.
Ömer sarı köpek beni ısırıyordu.
Ben hayatımda böyle bir şey yapmadım.
Ne düşünüyorsun?
Sarı köpek.
Tek seni mi?
Bak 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 bak. Harbi diktatör. Mahallenin reisi. Bak Yusuf Emir'in küçüklüğü. <laughs> Yusuf Emir.
Ben zaten.
O köpek Yusuf Emir senin.
Beni de tutuyordu, leke benim elimdeydi.
Köpek az kalsın elimi Seni ısıracaktı ama. Sana saldırıyordu. Sınava değil.
Başladı.
Seni gördü kaçtı hayvan.
Yani.
Sen köpek benden kaçıyor zaten. Sadık'ı gördü kaçıyor.
Abi köpek gördüğü büyük bir şey geliyor üstüne.
Siyah pitbull'un yavruları bunlar. Hani dur bak.
Dızcı Ömer köpeği denize attı serinlesin diye. İyi bari biraz temizlenmiş olur.
Kadir abi çok kıpkırmızı
Tüyleri çok kötü.
Bir daha atayım mı?
oldu.
Ne?
Leke.
At biraz yüzsün bu tarafa doğru oğlum ya. Hava çok güzel.
Yok be yok atmayın.
Oğlum temizlenmedi, arkası hep pislik içinde hayvanın. Baksana götüne, işediği yere yatıyor gerizekalı.
Çok salak bir hayvan bu dogolar. Pislikler. Domuz köpeği ya.
Domuz gibiler. <laughs>
Domuz gibi ama. Bunun eti helal midir haram mıdır Sadık? Helal.
Çünkü Arjantin bölgesine gitmediğinden dolayı Türkiye bölgesine kaldı, domuz yemiyor.
Sen de birileri hep buraya getiriyorsun.
Ha, burası yüzmek için gelmiş.
Aa, Ömer'den itiraf yakaladık. <laughs>
Kim getiriyordu? Ben mi?
Kimi getiriyormuş?
Ha ben.
Ömer.
Ne diyor abi, anlamadım ki.
Ya Ömer anca. Ben de anlamadım ki ne diyor.
Ben anladım.
Kardeşim sen ne demek istersin?
Ömer abinin yani günlük halleri bunlar.
Abi burada uyuşturucu. Devam açıldı mı? İşte bir takipçimizi getirdik, paylaşmıştık. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın Yusuf Emirşen diye. Silivri'de oturuyormuş, zorluk çıkmadı. Çekilişi kazandı geldi.
Hem böyle çocukları da alıyoruz, sosyalleştiriyoruz hani köpekler.
Lan ne sosyalleştirmesi, pezevenk yeğenimiz. Onun ailesinin izni olmadan <laughs> çocuğu getirebilir miyiz?
<laughs>
Abi benim yeğenim değil, sizin yeğeniniz o yüzden.
Biliyorsun. Benim kuzenim onun yeğeni.
Benim hiçbir şeyim.
Getirdik. Çekelim Kadir Bey, Yusuf Emirşen Bey'i. Instagram'dan takip edin.
Evet, vahşi pitbull çocuğu parçaladı, evet evet.
Evet. Konuk oyuncu. Daha hiç daha önceden görmemişti. Görmüş müydü?
Yok.
Görmedi. Aldı kendine gezdiriyor. Arkadaşlar kendiniz korkuyorsunuz diye insanları da suçlamayın. Bunlar yani hayvan, canavar değil. Yaklaşsana abi kameraya.
Dur be oğlum, tutamıyoruz köpeği.
Ya görüyorsunuz.
Hani büyük köpek diye ağlıyordun Sadık Bey.
Zayıf, zayıf çocuk, uzun kaslı, damarsız, <laughs> kilolu çocuk. Köpeği tutamıyor daha köpeği.
Aa, heyecanlandı.
Aa heyecanlı. Gir sola gir. Bak köpeği sağlam tut çocuğum. Öyle şeyler yapma. Oy ananı avradını. Gidelim gidelim. Ben alayım mı Yusuf Emirşen Bey'in elinden?
Valla al bence. Geliyor köpek.
Yusuf Emirşen Bey. Yusuf bak Yusuf.
<laughs>
Ben görmüyorum.
Lan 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 lan! Lan!
Ağzında sarı bir şey var.
Aldık aldık, kurtardık ya. Allah kahretmesin, iyi kaçtı.
Bu sağdan girelim. Abi. Sağdan gir. Sağdan gir.
El salla abla.
Sadık bak köpeği uzak tut benden.
Kaçmadı lan bu.
Lan manyak geldi.
İyi ki de almışım. Ezdim.
Vallahi sen almasan yiyecek bir kediyi.
Taş yok mu taş?
Abi ben baktım lekenin ağzında sarı bir şey var. Dedim o karton zannettim ben. Kediymiş.
Sabaha kadar buradayız.
Mikrofonu bir kapatın. Kamerayı bir kapat.
Böyle yapıyor bak. Abi yeter artık ya.
Dız.
Az önceki sahneyi görmediğiniz için şu an beni yargılıyor olabilirsiniz. Köpekler birbirine alışmamış, bana doğru getiriyor. Bu şartlar altında tabii çalışamam.
Ne var? Çalış.
Sonra Ömer nerede? Ben arkadaşlar panik atak var bende biraz şeyim ya.
Torbaya başladım arkadaşlar.
Torbacıyım ya. Yarın tıraş olacağım. Bildiğiniz üzere berberler dükkanlarını kapattı.
Covid-19.
Covid-19 virüsü yüzünden. Eve getirmenin de cezası 3050 TL. Ben o 3050 TL'yi sizin için öder tıraş olurum.
Dız.
Gördün mü dızı?
Gördün mü, ağzın laf yapsın oğlum. Emlakçıyım diye geziyorsun, ağzın laf yapmıyor.
Kardeş biz boş şeylerde konuşmuyoruz.
Ne boş şeyi?
Sen anca konuşursun biz.
Sen arkadaşlara boş mu diyorsun şimdi?
Tabi lan boşsun.
Onlar bizim alemiz.
Hayır sen boşsun, ben çocuklara bir şey demiyorum.
Çocuklar.
Çocuklar için bu virüste kim dışarı çıkar? Biz arkadaşlarımız evde canı sıkılmasın diye video çekiyoruz.
Ya virüs kap.
Sadık abi çok yaklaştı ama harbiden.
Sadık.
İnşallah.
Bir şey olmaz ya, o kediyi tuttu, o da onu tutsun.
Ya virüs kaptı.
Biraz hak etti o.
Yani o da biraz bence cezasını çekme zamanı geldi.
Şöyle bu tarafa gel, bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Ömer abi leke bana versene.
Hayır abi manyak mısın? Görmedin mi?
Sadık mesaj geldi ya arkadaştan.
Kimden? Hangisi?
Ne dikkat.
İsim ver, isim verme, isim verme.
Beyz A.
İsim verme Bahattin. <laughs> İsim verme Bahattin.
Ama biliyor musun? Orada kedinin canı çıktı sandım. Çünkü hani çok korktum. Ben sade köpekleri veya pitbullları sevmiyorum.
Biz hayvan seviyoruz.
Hayvancılıkla uğraşıyoruz biz.
Hayvan.
100 tane büyük başımız var. <laughs> Tarlalarımız var. Gelin gelin kaçın bana. <laughs>
Sadık Selim Paşa'nın yerlisi, arazi zengini kendisi.
Tabii Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimiz babaannesine özellikle neydi o ev mi bağışlamıştı? O ev bağışlamıştı.
Selim Paşa'da Kartal köşesi var. Aygören köşesi.
Evet devam et.
Aygören köşesini zamanda ne yalan manyak.
Sen seversin yalanı. <laughs> Evet biliyorum.
Tapusu üstümüzde.
<laughs> Zaten nasıl zengin olacaksınız ya sizin gibiler?
Oğlum
Daha çocuklara konuşamıyorsun Sadık.
zamanda Atatürk getirmiş bizi buraya. Sizin gibi doğudan gelme değiliz biz. Avrupa'dan gelmeyiz lan çakal.
Irkçı mısınız Sadık Bey? Irkçı mısınız?
Irkçıyım.
Irkçı mı Sadık? Ne diyorsun?
Köpek bunlar var ya, harbi köpek yani. Var ya Sadık, bir gün inan bana öyle bir gün olacak ki Snow yerine seni gezdireceğim o tasmada.
Oo, bang. Ne diyorsun Sadık? Atışma başladı. Ver ver ver.
Ver Sadık'a ver.
Atışma başladı, atışma başladı hadi.
Ya anca bunlar konuşur. İcraatlar sıfır ya. Ağzı olan konuşuyor biliyorsun. Şu köpeği uzak tut.
Ömer abi atalım.